Tasarımımız bu şekilde arkadaşlar. İsim ve soy isim girilecek. Alt tarafta radyo butonlarımız olacak. Radyo butonlar radyo gruplarının içerisinde belirtilebilir arkadaşlar. Bir altında switch kontrolümüz var. Hobileriniz var mı yok mu? Eğer hobileri yoksa alt taraftaki 4 tane checkbox gözükmeyecek arkadaşlar. Ama hobilerinizi açtığımızda bu alt tarafta açılacak. Yazdır dediğimizde girdiğimiz bilgilere göre arkadaşlar işte adınız, soyadınız, medeni durumunuz ve hobileriniz durumları tek tek gözükecek. Şimdi hemen bir uygulama açalım. <clears throat> New Project diyorum. Proje açma kısmında arkadaşlar videoyu dahil etmiyorum. Şöyle bir buradan bir buradan tıklayalım. Uygulamamızın adı arkadaşlar checkbox, radiogroup, radiobutton ve switch örneği. Hepsini bir arada barındıracağız. Önce iki tane linear layout koyuyorum arkadaşlar. Yan yana text view ve edit text koyacağız. Geliyorum hemen buraya. Bu arada bunun orientation'ı en dıştakininki vertical olacak. İçeridekiler horizontal olacak. Linear layout işte genişliği match parent, yüksekliği wrap content olabilir. İçerisine geldim arkadaşlar. Aynı zamanda bu linear layout'un orientation'ı ne olacak? Horizontal olacak. Yan yana. İçerisinde ne var? Bir tane text view var. Wrap content, wrap content diyelim. Text yazalım. Text diyorum arkadaşlar. Text'i ne olacaktı? Adınız. Adınız. Aynı zamanda bakın hemen bu text'i seçiyorum buradan. Text'in arkadaşlar görünümünü buradan large yapıyorum. Biraz daha büyütebilirim. Large yapıyorum. Size'ını, text size'ını 25 versek iyi midir arkadaşlar? 25 CP veriyorum. Şöyle bir tane boşluk vereyim. Hemen karşısına edit text ekliyorum arkadaşlar. Yine wrap content, wrap content. EMS'sine 10 diyorum. EMS'sine 10 diyorum. Text'i biraz daha mı açsaydık? EMS'sine 10 dedim. Hatta şöyle diyelim. Edit text'in <clears throat> margin left diyorum arkadaşlar. Margin left diyorum. 10 dp vereyim. Birebir şöyle sıfır olmasın. Arada biraz boşluk olsun arkadaşlar. Buraya bir de şey verebilirim. Şu şekilde kapatayım bunu. Araya giriyorum arkadaşlar. <clears throat> Request focus diyorum. İmleç içeride yanıp sönsün. Başlangıçta burada yanıp sönsün. Burada bu var. Ha, buna bir de ID değeri vermem lazım. ID et name diyorum arkadaşlar. İsim. Sonra bunun tamamını kopyalıyorum. Bak tamamını kopyalıyorum.
Bir alta yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu da soy isim için ET surname diyeyim buna. Adınız değil de buna soyadınız diyorum arkadaşlar. Soyadınız. Tabi böyle biraz şey oldu. Şu değeri biraz arttırmam lazım. Kaç yapalım bu değeri? Margin left 30 yapayım. 40 yapayım arkadaşlar. 40. 40 bile yetmedi. Buna 50 diyelim. Öbürünki de 50 olacak arkadaşlar. Yani bu şekilde olabilir işte. Şu şekilde değil mi? Direkt alt alta oldu. Birinci kısım bu. Şu an imleç soyadınızda yanıp sönüyor. Onu düzeltmem lazım. Required Focus özelliğini kaldırıyorum. Edit Text'te siliyorum burada ikincisi için. Şurada bu şekilde kapattım. Böyle durmasını istiyorum arkadaşlar.
Diğere geçince yine yanıp sönecek.
Ekleyebilirim. Yukarıya ve sola çok yakın durduğu için arkadaşlar. Geliyorum bakın <coughs> margin top 10 dp diyorum. Biraz aşağı alsın. Aynı zamanda margin left diyorum. Ona da bir 10 dp verelim arkadaşlar. Çok böyle bitişik durmasın. Bu şekilde olması daha hoş.
15 kalır hocam.
Yani artık hemen arkadaşlar bir altına ne yapıyoruz? Evli bekar iki tane radyo buton. Radyo butonları direkt atamayız arkadaşlar. Bir alta geliyorum. Bunları radiogroup içerisinde atmamız lazım. Buna da işte genişliğine wrap content, wrap content diyebilirim buna da. Buna bir ID vereyim arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Radiogroup diyorum. Hatta radiogroup medeni diyeyim. Birden fazla olacağını düşünerekten arkadaşlar. Radiogroup medeni diyeyim buna. Bu benim radyo grubum. İçerisine giriyorum. İçerisine giriyorum arkadaşlar. <coughs> Bunun da bir neyse içerisine ekleyeyim, ondan sonra söyleyeyim. Radyo buton wrap content, wrap content. Bakın bir tane eklendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buna bir ID vermem lazım. Ne diyelim buna arkadaşlar? Radyo evli diyelim. Radyo evli. Sonra bir tane de radyo bekar ekliyorum arkadaşlar. Normalde görüyorsunuz alt alta. Bunun yönünü radyo gruptaki <clears throat> orientation'la belirliyorum. Orientation'ı horizontal yaparsan yan yana olur. İşte vertical yaparsan da alt alta olur arkadaşlar. Bunların arasında boşluk da verebiliriz ya da şu şekilde yapalım. Textlerini yazalım arkadaşlar. Soldakinin texti ne olacak? Evli. Sağdakinin texti ne olacak arkadaşlar? Texti bekar olacak. Başlangıçta bir tanesinin seçili olmasını isteyebilirim. Seçili olmasını istediğimin checked özelliğini true yapıyorum.
Hocam bir durdurabilir misin? Bir şey sorayım da.
Bekarı arkadaşlar şey yapalım. Bekarın margin left'ine bir 20 dp verelim. Tam böyle de oldu. İşte bunlar var arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Evlinin de soluna verelim. Biraz daha içeride olsun. Margin left. Buna da 20 dp diyorum. Komple. Buradan evli veya bekar seçilecek arkadaşlar. Radyo grubumuza da isim verdik. Horizontal dedik. Ondan sonra arkadaşlar iki tane radyo buton koyduk. Radyo butonlardan seçili olmak istediğimizde ne yaptık? Checked özelliğini true verdik. Zaten dediğimiz gibi bütün compound butonlarda mantık aynıydı. Bir altına da birazdan. Bir altına da switch ekleyelim arkadaşlar. Radyo grubunun altına geldim. Switch diyorum. Bu da wrap content, wrap content olsun. ID'sine ne diyelim arkadaşlar? SV switch hobby olsun bu. SV hobby. Pardon, yanlış ekledim. Şu şekilde olması lazım. SV hobby. Text özelliğini verelim. Text'ine ne yazıyorduk? Hobileriniz var mı mı? Hobileriniz var mı? Böyle değil miydi arkadaşlar? Evet, hobileriniz var mı? Yazdık. Ondan sonra text on ve text off'u yazmamız gerekiyor. On dersek gelir mi? Text on açık kapalı. Text off kapalı. Checked. Başlangıçta ne olacaktı? Başlangıçta kapalı olacaktı arkadaşlar. Ama şimdi tasarım esnasında açık yapayım ben. Uygulamaya geçerken kapatacağız. Text off'u arkadaşlar yazdık. Checked'ı yazdık. Text'ine bir stil verelim arkadaşlar. Text style bold ve italik olsun. Bunu da size'ını biraz arttırsak ya arkadaşlar. Biraz ufak geldi gözüme de. Text size 20 desek. 20 cp. Ama bu sefer de o zaman bold italik olmasına gerek yok değil mi arkadaşlar? Sadece neyse şunu kaldırayım. Birbirlerine benzesinler diye. Bu şekilde kalsın. Bir de ne vardı arkadaşlar? Şurada açık ve kapalının gözükebilmesi için show text özelliği vardı. Onu da true yapıyorum. Bakın şimdi açık ve kapalı olarak gözükecek. Switch de bu şekilde.
Arkadaşlar, hobiler seçili olduğunda, açık olduğunda alt tarafta 4 tane hobiyi göstereceğim. Bunu tabii checkbox'ta gösterebilirim. Bunu arkadaşlar yine bir lineer layout'un içerisinde, iki tane lineer layout'un içerisinde yan yana gösterebilirim. Bir tane table layout'un içerisinde gösterebilirim. Ama ben grid layout'ta göstermek istiyorum. Grid layout. İşte wrap content, wrap content diyorum arkadaşlar. Buna da ID vereceğim. Çünkü kullanacağım bunu da arkadaşlar. Kapatıp açmam gerekecek. Grid hobby diyorum. Grid hobby. İçerisinde neyim olacak arkadaşlar? Bu arada grid layout'ta neydi arkadaşlar? Satır ve sütun sayılarını veriyorduk. Neydi? Row count. Kaç satır olacak? 2. Column count da 2 olacak arkadaşlar. 2 satır 2 sütun olacak. Checkbox'larımı içerisine yerleştireceğim. Checkbox. Şu genişlik yükseklik değerlerini vereyim. Başka ne verelim buna? Genişlik yükseklik değerlerini verdik. Text özelliğini verelim. Birincisi neydi arkadaşlar? Spor. Spor dedim. Aynı zamanda bir ID vermem gerekiyor bunlara. Çünkü buna göre de işlem yapacağım. ID CHK Spor diyorum. ID CHK Spor. Başka ne verebilirim buna? Tamam, yeter bu kadar. Şu an zaten seçili olup olmama durumu olmayacak. 4 tane ekledim arkadaşlar. Bakın 2'ye 2. CHK Spor. İkincisi neydi? Sağ taraftaki CHK Dans. Dans. Buraya geliyorum, dans diyorum. Üçüncüsü neydi arkadaşlar? Müzik. Buraya geldim, müzik dedim. Burası ne arkadaşlar? Sinema. Sinema. Buraya da sinema yazdım. Aralarındaki biraz boşluk artsın diye arkadaşlar margin left'ine 10'ar dp vereyim bunları. 10'ar dp. Hepsine vereyim arkadaşlar bunu.
Başlangıçta herhangi bir tanesinin işaretli olmasına gerek yok. Hemen altına arkadaşlar, checkbox'ın altına bir tane buton ekliyorum. Buton, wrap content, wrap content. Ne olsun butonun adı arkadaşlar? Buton yazdır. Pardon, ID demem gerekiyor. BTN yazdır. Text'ine de arkadaşlar yazdır diyorum. Yazdır. Ortalı olması için ne yapmam gerekiyordu arkadaşlar? Layout Gravity Center Horizontal desek bakın tam ortaya geldi. Layout Gravity'den Center Horizontal dedim. Bir altına da arkadaşlar buraya girdiğim değerleri yazdırabilmem için neyim olması lazım? Text view'im olması lazım. Text view'e de geliyorum. Wrap content, wrap content diyorum. ID'sine txt sonuç diyorum. Aldığım bütün değerleri yazdıracağım arkadaşlar. Txt sonuç diyorum. Başlangıçta içerisinde sonuç diye bir şey yazsın ki nerede olduğunu görelim. Sonuç. Size'ını arttıralım arkadaşlar. 25 cp diyelim. 25 cp diyelim. Yine layout gravity diyelim, ortada kalsın. Veya solda kalabilir arkadaşlar bu. Solda kalsın. Biraz daha uzun yazacağı için güzel olmayabilir. Aynı zamanda yukarıda herhangi bir şey verdik mi? Herhangi bir stil özelliği vermediğimiz için. Veya direkt bunu kullanabiliriz. Şöyle. Şunu da verdim. Sonuç burada alt alta gözükmesini istiyorum arkadaşlar. Birbirlerine çok yakın olmasınlar diye bütün kontrollerini arkadaşlar, bütün kontrollerin üzerlerine margin top vereceğim. Geliyorum. Margin top diyorum arkadaşlar. Bir 5'er dp, 5'er dp vereceğim arkadaşlar hepsine. Kopyaladım. Genel tasarım bozmadan bütün kontrollere 5'er dp vereceğim arkadaşlar. Radyo grubuma da vereceğim. İçerisindeki butonlarıma da vereceğim. Sadece birbirlerine çok yapışık olmasın, biraz arada boşluk olsun diye veriyorum arkadaşlar bunu.
Tasarımı istediğimiz şekilde değiştirebiliriz arkadaşlar. Tamamen bize kalmış bir durum ama biz genel anlamıyla bu kadar yapmamız bizim işimizi görür. Tasarım bu şekilde. Arkadaşlar, form yüklendiğinde burada müdahale edeceğimiz bütün kontrollerimizi main act tarafına almamız lazım. Hemen geliyorum. Kullandığımız değerler ne arkadaşlar? Bir edit text'imiz var. Et name, et surname. Radyo grubumuz var. Ne demiştik ismini arkadaşlar? Radyo grup medeni. İki tane radyo butonumuz var. Radyo evli, radyo bekar. Ondan sonra neyimiz var arkadaşlar? Bir tane switch'imiz var. SV hobi demiştik diye hatırlıyorum. Checkbox'ımız var. 4 tane. CHK spor, CHK dans, CHK müzik, CHK sinema. CHK sinema. Bir tane grid layout'umuz var arkadaşlar. Çünkü bunu da kapatıp açmamız gerekecek. Grid layout hobby diyeyim buna. Grid layout hobby. Başka neyimiz var arkadaşlar? Bir tane butonumuz var. BTN yazdır. Bir tane text view'imiz var. TXT sonuç. Bu kadar herhalde arkadaşlar. Bunları ne yapıyorum? Bakın bayağı bir kontrol var arkadaşlar. Şimdi hepsini onCreate'in içerisine yazarsam oldukça kodlar karışacak. Alt tarafa geliyorum. Bakın public void init diyorum arkadaşlar. Bir tane metot oluşturuyorum. Bu metotta buradaki kontrollerimin tamamının referans değerlerini oluşturacağım. Mesela bir tanesi için yapayım. Geliyorum. Etname eşittir find view by id r.id.et name arkadaşlar. Bunları eşleştirdim. Cast işlemi de yaptım. Diğerlerinin hepsini bu şekilde oluşturacağım. Sonra arkadaşlar activity main'in içerisine gelip bakın şu an init nasıl? Pasif konumda. Pasif konumda init metodunu çağırıyorum arkadaşlar. Yani ne olmuş oluyor? Ben aslında kodları hepsini gelip buraya yazmaktansa init metodunun içerisinde bütün kod şeylerimi, referanslarımın hepsini tek tek çağıracağım. Referans değerlerini oluşturacağım. Ondan sonra metodumu burada çağıracağım. Sadece kod karmaşıklığını önlemek adına.
Bunları da tabii videomuzu uzatmamak adına arkadaşlar dahil etmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar başlangıç değerlerinin hepsini oluşturdum. 12-13 tane kontrol init metoduyla çağırdım. Dediğim gibi sadece amaç kod karmaşıklığını önlemek. Bunu artık bu şekilde kapatabilirim. Bunun altından devam edeceğim bundan sonra. İlk kısım bu arkadaşlar. Şimdi bunlara işlevsellik kazandırma kısmı var. Yalnız bir kızarıklık var. Bir yerde hata yapmış olabilirim. Neyse ben buradan videoyu uzatmayayım.